Oğlumuzu resmen benden sakladın. Yok evliymişim, yok çoluğum çocuğum varmış. Nereden duydun? Ne ödüğü belirsiz saçma sapan şeyler.
Mavi gelip bana senin kızın olduğunu söyledi.
Mavi'nin seninle ne ilgisi var be?
Sen Kader'in benim yanımda çalıştığını da bilmiyorsun.
Kadın ne, ne, ne çalışması? Ne diyorsun sen ya Gülay?
Vallahi Mavi için yaptım. İyi ki de yapmışım. Gül ablanın aslında Cikcik'e çok aşık olduğunu öğrendim. Mavi'yi kızı zannettiği için boşanmak istiyormuş. Ben bir evlilik kurtardım Pollyanna.
Öncelikle D N A testinin sonuçları çıktı.
Ee?
Ali Kaan sizin biyolojik oğlunuz.
Mahir.
Bu mektubu oğlunuza Demet Hanım yazmış.
Hiçbiri gerçek değil miydi yani? Bana seni seviyorum anne demesi, anneciğim demesi. Hepsi mi yalandı?
O girdiği yerden ben dışarı çıkartmayacağım onu. Ama önce gideceğim, ben bir görüşeceğim onunla. Bu yazdıklarını bir de benim yüzüme anlatsın.
Bu sabah tutuksuz yargılanmak üzere salıverilmiş. Artık hapiste değil.
Ali Kaan! Oğlum! Ali Kaan!
Çocukluk yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.